Gökyüzünün sonsuz maviliğinin altında bozkırın rüzgarları bir fırtınanın yaklaştığını fısıldıyordu. Milattan sonra sekiz yüz kırk yılıydı ve Orta Asya'nın kadim toprakları büyük bir değişim rüzgarının etkisi altındaydı. Yüzyıllardır hüküm süren Uygur Devleti, kuzeyden gelen Kırgız akınları yüzünden sarsılmış ve nihayet yıkılmıştı. Bu kaos ve belirsizlik ortamında Türk boyları yeni bir lider arayışına girmişti. İşte tam bu sırada Karluk boyunun bilge ve cesur lideri olan Bilge Kül Kadir Han ortaya çıktı. O, sadece bir savaşçı değil, aynı zamanda halkının geleceğini düşünen bir devlet adamıydı. Gözleri uzak ufuklardaydı ve bu parçalanmış toprakları yeniden birleştirme hayaliyle yanıyordu. Bilge Kül Kadir Han dağılmış Türk boylarını bir araya getirdi ve Balasagun şehrini başkent ilan ederek Karahanlı Devleti'ni kurdu. Ancak kurulan devletin yönetimi kolay değildi. Topraklar o kadar genişti ki tek bir merkezden idare etmek neredeyse imkansızdı. Bilge Kül Kadir Han, Türklerin kadim geleneği olan ikili teşkilat sistemini hayata geçirdi. Devletin doğu kanadını Arslan Han ünvanıyla kendisi yönetirken, batı kanadını da kardeşi ve Buğra Han ünvanıyla idare etmeleri için görevlendirdi. Böylece hem merkezden kontrol sağlanıyor hem de uzak topraklardaki düzen korunuyordu. Hayatının büyük bir bölümü batıdaki güçlü komşusu Samanoğulları Devleti ile mücadeleyle geçti. Ordusunun başına geçerek Maverünnehir topraklarında mücadele etti. Halkının bağımsızlığını korumak için gece gündüz çalıştı. Onun yönetimi altında Karahanlılar sadece siyasi bir güç olmakla kalmayıp aynı zamanda Türklerin kültürel kimliğini koruyan bir merkez haline geldi. Bilge Kül Kadir Han ömrünü devletinin temellerini sağlamlaştırmaya adadı. Geride bıraktığı en büyük miras sadece kurduğu devlet değil, aynı zamanda Türklerin Orta Asya'da yeniden dirilişinin sembolü olan bir hanedandı. Ölümünden sonra oğulları Bazır Arslan Han ve Oğulçak Kadir Han onun mirasını devraldı. Ancak Karahanlı Devleti'nin kaderi torunu Satuk Buğra Han'ın İslamiyet'i kabul etmesiyle tamamen değişecekti. Bilge Kül Kadir Han'ın attığı o ilk tohumlar, yüzyıllar boyu yeşerecek büyük bir medeniyetin başlangıcı olmuştu.